Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte getir sipariş takibi nasıl yapılır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Getir'de sipariş takibi kolaylıkla yapılabilmekte. Öncelikle giriş yapmanız gerekmekte. Ya telefon numarasıyla ya da Facebook hesabınızla giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra buradan vermiş olduğunuz siparişleri zaten görüntüleyebileceksiniz. Siparişleriniz ortalama yarım saat ile 1 saat arasında, yoğunluk varsa tabii ki 1 saat, yoksa çok kısa sürede 20 ila 30 dakika arasında sizlere teslim edilecektir. Sipariş takibini yani kuryenin bulunduğu konuma kadar takip edebilirsiniz. Uygulamadan yapmanız çok daha sizin yararınıza olacaktır. Uygulama çünkü çok daha güzel çalışmakta. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.